İstanbul'da ise güvercinler yarıştı bugün. Yine güzellik yarışması vardı. Yüzlerce kişi güvercinleriyle akın etti yarışmaya. Öyle ki Türkiye'nin hatta dünyanın dört bir yanından gelenler de vardı. İşte güzelliklerini yarıştıran o güvercinler.
Tüy yapısı yönünden, kanat yapısı yönünden en güzellerini seçmeye çalışıyoruz.
Bir daire benim olduğu gibi güvercin dolu.
Ya bu gönül sevda işi.
Nereden geldi bu tutku size?
Çocukluğumdan.
Ben elli yıldır besliyorum.
Bunların renk özellikleri var.
Nereden geliyorsun?
Mardin.
Antalya.
Diyarbakır. Sivas'tan geldim ben.
Avcılar.
İstanbul Üsküdar nefes kesen bir yarışa ev sahipliği yapıyor. Güvercin güzellik yarışması var. Bakın elimdeki gibi yüzlerce güvercin yerini aldı burada. Hakemler en güzel güvercini seçecek.
Bu kuş Mardin ırkı dediğimiz ırkın bir örneği. Çifttepe, hem ön tepesi hem arka tepesi var.
Beyazın kendine göre güzelliği var. Arap'ın kendine göre güzelliği var.
Günde iki sefer yemleme yapıyoruz. Vitaminleri, mineralleri, ekstra karışık yemleri var.
Türkiye'nin en iddialı, en değerli güvercinleri var burada. Biz bu güvercinlere böyle bakıp geçiyoruz ama bu yarışmada dikkat edilen pek çok özellikleri var. Gagalarıyla, paçalarıyla, tüyleriyle ilgili pek çok özellik var. Peki o özellikler neler? Şimdi onu uzmanından öğreneceğiz.
Bunlarda şu kanat üzerindeki desenler mesela az olursa, silik olursa ona göre puan düşülüyor. Gözünde bir herhangi bir sarılık olsaydı veya gagası siyah olsaydı, göğsünün pası, ayna kuyruğu da ona göre puanlandırılıyor.
Tebrikler, birinci oldunuz.
Mutluyuz yani, heyecanlıyım da.
Tebrik ediyoruz, siz de başka bir kategoride birinci oldunuz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Boz paslı grubunda yarışmaya katıldım. Dört grupta da birinci oldum.
Bu güvercine birinciliği kazandıran hangi özellik?
Kanat üzerinin tam siyah olması.
İşte burada da yırtıcı bir tür var. Gökdağ türünde bir kuş bu. Elimde şimdi uslu uslu duruyor ama siz bir de Gökdağ'ını uçarken görün. Çünkü havadayken yaklaşık dört yüz kilometre hız yapabiliyor.
Kainattaki en hızlı canlı.